Arkadaşlar bugün Defne ile beraber labubu almaya gideceğiz.
Evet, benim labubum var.
Ee, evet Defne'ninki burada. Bir de Skull Panda'sı var üstüne. İki tane Skull Panda'yı önce aldılar. Bugün ay birkaç gün önce de labubu aldılar. Hatta videosunu da çekti Defne.
Dün falan.
Defne'yi etiketleyeceğim, o videoyu izleyebilirsiniz, onun videosunda labubu aldığı videoyu da. Hatta buradan da bakabilirsiniz.
Bakın buradan kutusu da var.
İsterseniz buradan da bakabilirsiniz. Ama artık Defne'nin ismi böyle değil. Neyse ben bakın. Evet arkadaşlar. Bugün biz de alacağız bundan.
Ama Lafufu üzgün bizden Lafufu çıktı.
Yani Lafufu mu? Arkadaşlar ben şu yeşilden istiyorum veya şu Happiness veya Serenity'den istiyorum. Umarım şu ikisinden biri çıkar. Diğerleri istemiyorum. Secret de çıkabilir. Çok güzel çünkü Secret. Evet arkadaşlar, Skull Panda'nın kutusu da böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Çekil. Şöyle geçiş, geçişli giyiyorum. Hop. Hop giyindik. Şimdi bu hop.
Benim de ayakkabımı çıkardım. <laughs>
Tek mi gideceğiz? Arabayla gidemiyor muydu?
Yok, sonra araba bakmaya gideceğiz, alacağız araba.
Ha, şimdi tek başımıza mı gideceğiz şeye?
Yok uzak. <laughs> Şimdi gitmiyoruz arkadaşlar.
Ha, şimdi gitmiyoruz mu? Ben de ha bahçede kapı duracağız biz. Anladım. Tamam. E peki ne zaman şey yapacağız?
Nasıl?
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık.
Ee, bugün labubu alacağımız için inşallah e, e, istediği çıkar.
Umarım Secret veya şu yeşil falan çıkar.
Nereye kaçıyorsun?
Şu yukarıda oturacağım. Araba alınmasını bekleyeceğiz bu yukarıda.
Çünkü araba almaya gideceğiz daha. <laughs>
Evet aga, dur bir dakika Defne, ben şey o sallanan şeye bineceğim. Ama çok rüzgar var arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Arkadaşlar çok rüzgar var, sesim gelmiyorsa özür dilerim. Ah. Ne?
Ondan korkabiliriz.
Yo, ben ne zamandır buna biniyorum. Of. Şu şekilde yapsam olmuyor mu? Şu şekilde
<laughs>
telefonu buraya taksam. Arkadaşlar. Arkadaşlar iyi misiniz? Telefon içeri düştü. Yok, böyle sallanacağız illa. Uf.
Yok düşmez.
Evet arkadaşlar, düşer falan.
Yapıp alacağız. Yapıp yapıp.
Ya bu bu. Ve salıncakta sallanacağım arkadaşlar şimdi. Defne, bu arada hangisi daha yüksek?
Şu turuncu.
Ha, turuncu mu?
Arkadaşlar.
Ay çok heyecanlandım ben de.
Arkadaşlar şimdi elimde telefon nasıl sallanacağım ben? Defne umarım yüzün gözükmez ama. Sen sallanırken. Arkanı göstersem sorun olur mu?
Sorun olur. Sen güzel.
Ar Hayır sırtını. Arkadaşlar el, elde telefon çok zor sallanılıyor. Tek elim var sadece şu an. Sanki tek eliymiş gibi hissediyorum arkadaşlar şu an.
Anladım. One, two, three, and two, four, and three, go.
Arkadaşlar Defne ne çok konuşuyor sizce?
İlk
Her, her peki her kelimemin arkadaşlar diye başlaması çok, çok saçma değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ya yeter.
Ne diyorsun? Evet.
Defne ne bağırıyorsun? Vallahi iki dakika boş geçti video ha.
E, durdu o zaman ya.
Abi durdurmak istemiyorum.
E, yarım saat sonra bir saat, iki saat.
Arkadaşlar bunu V R'a takın var ya. Çok enteresan, gerçekten salıncakta sallanıyormuşsunuz gibi.
Ger- gerçekten de sancakta sallanıyorsun.
Hayır hayır, izleyenler V R'a taksın.
E, böyle gözüne bunu soktu.
Acaba benimki de Defne gibi bin, bin izlenme alır mı? Benim hiçbir uzun videom bin izlenme almadı. Yüz, yüz bile almadı oğlum. Ondan on bile zar zor geliyor. Arkadaşlar size Enderman olduğumu kanıtlamak istiyorum. üç, iki, bir.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar işte Enderman olduğumu kanıtı. Artık orada ben yokum.
Ya.
Bir geldim buradayız. Evet. Ee, gel tahterevalli oynak.
Tatravalli oynayak.
Tahterevalli.
Ama sen altını göster, tamam mı?
Nasıl?
Altını göster.
Tövbe estağfurullah. Seni göstermiyorum zaten Defne. Gel.
Beni göster.
Böyle düz göstereceğim işte. Hop, yok olmadı. Neyse arkadaşlar tahterevalli'den düştük. <laughs> Ben çok komik düştüm.
Bak böyle bu bendik dedim, tamam mı? Bu böyle vay babasını vurdu.
Ya hayır Defne söyleme. <laughs> Ya şunu söyleme Defne, Allah belanı senin ya. Anlatayım mı? Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, ben
Bakın bakın bir.
Ya ben anlatacağım.
Tamam dur dur.
Ben anlatacağım.
Bak yaya olmuş dedi bebeğin bu yüzünden.
Arkadaşlar geçmiş olsun değil lütfen. Yandı, çok kötü gözüküyor. Şuna bakın. Yarası vallahi yaraya hassas olanlara göstermiyorum burayı. Geçsinler. Arkadaşlar bakın ben labubu alacağız deyince Defne'nin odasında oyuncakları topluyordum, tamam mı? Ondan sonra Defne labubu alacağız diye odaya bir daldı. Ondan sonra benim heyecanla do- pufuma dolap girdi arkadaşlar. Hala ağrıyor. Hala ağrıyor. Hala ağrıyor.
Hala.
Hala ağrıyor. Hala ağrıyor ya.
Öyle bir sert girdi ki hem de köşesi.
<laughs>
Ciddiyim.
Bu ciddi şarkıyı hatırlıyor musun?
Hangi şarkı?
İleriden tutas, dozalas
<laughs> Güzel dozarlar. Hilmi parfüm. Yine Hilmiye par Hilmiye parfüm.
Hilmi var.
İle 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 dedi. Ne?
İleriden seni. Hayır. Popom neydi? Onun kötü anlamlısı popom funk muydu neydi?
Ne diyorsun Defne? <laughs> O ne?
<laughs> Aa, amut funk.
Arkadaşlar
Amut funk.
ne diyorsun Defne? Arkadaşlar videoda dura bak, çok boş yaptık yani. beş dakikadır beş dakikadır boş boş konuşuyoruz yeter.
Aa, hayır hayır. Amut funk.
Arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttuk. Ee, biz Defne ile dün arabada e, Amut Funk diye bir şey çıkarttık. Defne'nin arabasında kemerde Amut diye bir çocuk var yani. Kemerini tak falan yazıyor. Biz ona Amut ismini verdik. Ondan sonra dedik Amut Funk dedik.
<laughs>
Amut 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 Amut. Arkadaşlar ikimiz de bellerimizi kırdık. Abo.
Abo.
Abo. Abo. İkimiz de bellerimizi kırdık. Ay sırtım. Arkadaşlar ben kaburgamı kırdım galiba. Abo. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Abo. Arkadaşlar çok acıyor.
Ay.
Ay. Defne'nin gelişini görmeniz gerekiyor şu an. Yüzünü gösterse göstereceğim.
Ay. Ay.
Ay bizim elimize ne oldu da bir anda böyle oldu ya?
Ay benim belim ağrıyor.
Buran değil mi?
Şuralarım, şuralarım.
Benim bu oralarım. Ay durduk yere niye şimdi böyle oldu?
Ay bu bir ani hareket yaptı, tamam mı? Örümcek ağına oturdu. Örümcek ağı onu fırlattı.
Ya ne alaka?
Onu bir durdur, sana bir şey anlatacağım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ama gene rahma, ene lakma, lok lok lok, lok, lahma, ene sakma.
Annem babam nerede? Ay annem. Annem nerede baba?
O gelmeyecek.
Annem.
Gelmeyecek.
Aa, yine anahtar unuttum ya.
Anahtarı unutmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an arabaya doğru yol, yol aldık. Çevireyim şöyle. Ekran bulanık. Bekle netle kardeş. Kanka netle.
Benim var.
Netlemiyor. Mavi arabayı göstereyim dur. Arkadaşlar olduğunca şu an plakaları göstermemeye çalışıyorum.
Çünkü biz yakınız.
Plaka mıyız? Belinay yazıyor.
Gelin.
Belinay yazıyor orada. Evet W. W arabası. Arkadaşlar bu Volkswagen miydi? Neydi bu W'nun arabası ya? Hop. Cumburlop.
Ah!
Ama
Deniz sen bunu biliyor musun? Bak böyle yaparak bagajı açabiliyorsun bundan. Bundan. Bunu başlıyorsun böyle çekiyorsun bagaj açılıyor, biliyor musun?
ay yeni öğrendim.
Bunu böyle çekiyorsun bak bagaj açılıyor oradan. Koltuk geliyor.
Ay yeni. Evet, yakıt puanındayız.
Katı var. Uf, evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Gidiyoruz. Bugün alıyor muyuz araba baba?
Siz de araba almıyor musunuz? Almadınız mı daha araba?
Yok tamam. Baba bugün bugün mü araba alacağız? Oh tamam.
Arkadaşlar bu arada konuşan kişiler Defne'nin babası ve annesi.
Bir de benim kuzenim çeken var ya çeken. Ben de YouTuber'ım ha.
Evet.
Ben de abone ol.
Etiket, etiketleyeceğim, etiketleyeceğim. Lan etki...
Rubini Y T.
Lan zaten etkili, etkili, et, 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 etiketleyeceğim zaten.
Etkileyeceğim. Of tamam.
Arkadaşlar açıklamada yazıyor.
Ah.
Aa telifli şarkı bu.
Yapıyorum.
Arkadaşlar açıklamada etiketli Defne'nin kanalı, ona da abone olmayı unutmayın. Onun da videosu izleyin. Bu alıyor o da. O da video çekti. Ve bu şarkı telifli. Arkadaşlar bakın bu da Amut. Amut Funk dediğimiz. Aa, bu çocuk Amut. Evet arkadaşlar şimdi araba bakıp çıktık. Şimdi gidiyoruz. Ve bu şarkı yine telifli.
Baba geçiyor.
Evet arkadaşlar geldik. Geldik. Şimdi oraya gidince başlatacağım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi hemen oraya ışınlanıyorum. Hoppa. Geldik. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Labubu alacağız hemen. Bulup geliyorum.
Lütfen.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi labubu burada. Evet arkadaşlar.
Baba benim istediğim gelmiş. Ben bunu gördüm.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar aldık şimdi. Arabada açacağım. Evet arkadaşlar şimdi açıyorum. Umarım bu şarkı telifi değildir. Bir dakika. Evet şimdi açıyorum. Arkadaşlar umarım şu şu veya
Senin kartına bak, kartı var.
arkadaşlar şimdi açıyorum ve hop. Arkadaşlar sarı istiyordum ve labubu sarı çıktı.